O pişti olanlara. Yarım pişti olanlar var tabii, yarım pişti. iki yüz kilo kapasitesi var içine atmalı. Saatte bir tonu işliyor. Çok rahat bir ton bin iki yüz kilo işliyor. Yani bu üretici çok serilik üretiyor. Yani bir ay adam fıstık işleyeceği yere bir haftada bitiyor işlem, işlemi tamamlanmış oluyor.
Ee, Akçaköy'ümüzde biz geçen yıl bir cihaz aldık Antep'ten. Antep fıstığı kavlatma makinesi. Bunun arkası gelecek inşallah. İşte muhtarımız ifade etti. Çıtlatma makinesi, kavurulması ve bunun e, belki de önümüzdeki sene ya da ondan sonraki sene paketlenmiş nihai ürün olarak tüketiciye sunulması. Sadece Antep fıstığında değil, yörede üretilen tüm yöresel ürünler, özellikle de bu ürünlerin büyük bir oranda organik e, özellik taşıdığını düşünürsek, bu kırsal bölgede ürettiğimiz bütün bu ürünler, kuru meyveler, kurutulmuş meyveler önümüzdeki yıllarda kuracağımız bizim e, tarım, üretim ve pazarlama merkezimiz e, tarafından bu ürünler değerlendirilecek. Satıcıyla e, tüccar ve alıcı bir araya getirilecek. Bu da bizim tarımsal ve kırsal kalkınma hamlemiz devam ediyor. Bunun için bir zaman lazım. Çünkü her sene bildiğiniz gibi en az yirmi bin ağaç fidanı Antep fıstığı, ceviz, badem, zeytin ve diğer fidanlardan dağıtıyoruz. En az seksen yüz bin göz aşı yapıyoruz. İnşallah görünür gelecekte yaklaşık belki beş on sene içerisinde orta vadede Yuntdağı bölgemiz ciddi bir üretim bölgesi haline dönüşecek. Sadece üretim de değil, ciddi bir nihai ürün üreten ve bunu pazarlayan bir bölge haline dönüşecek.